E, cevaplamaya hazırım. Bu arada Ali Bey'i görmüşken kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten böyle bıkmadan, usanmadan, pes etmeden şehrimize dair, denizcilere dair e, fikirlerini, önerilerini paylaşıyor. E, geçen bir hemşerimiz, çok çok teşekkür ediyorum, ismini hatırlayamadım.
Sağ olun.
E, şey yazmıştı, yorum yazmıştı. E, denizcileri deniz, denizine kavuşturamayan kişi ben siyaset yapıyorum demesin bu şehirde demişti. Aynı sözümü yineliyorum. Denizcileri önündeki iki fiziki engeli de aşarak denizine kavuşturmamız gerekiyor. Yani hem demiryolu hem karayolunu aşarak hem plajına hem rekreasyon alanları olacak sahil gezinti alanlarına kavuşturmamız gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda da durmuş değiliz.
Sağ olun.
Çalışmalarımız devam ediyor, projelerimiz devam ediyor.
Sorun var ama ya, vekilim.
Plajla ilgili maalesef arzu ettiğimiz o e, raylı sistemin altındaki, e, rayların altındaki yerde şey yapamadık.
Polis noktası.
Yani deniz bir anda derinleşiyor. Orada çok cesaret edemedik. Bilimsel olarak çok orayı uygun görmediler. Yani böyle mendirek yaparak bir kumlama ihtimaline karşılık da ters akıntıdan ötürü izin vermediler. Ama çalışıyoruz yani uygun bir yer bulmaya gayret ediyoruz.
Sayın Vekilim, konutla ilgili bir sorum olacaktı.
Sorun alt geçit değil, oraya geçiyoruz. Polis noktasından geçiş yapacağımız yeri bulduk. Ali Bey biliyor.
Evet.
Zaten ta e, orada bir alt geçit var. Menfezin kenarından yol yapıp insanları oraya karayoluna bulaştırmadan ulaştırabiliyoruz. En kötü ihtimalle üst geçit yaparız, sıkıntı yok. Ama sorun e, açtıktan sonra girilecek olan denizi, plajı oluşturabilmekte yani.
Sayın Vekilim, sorum İskenderun geneli toplu konutla ilgili. Ee, bildiğiniz gibi bu geçtiğimiz hafta e, iki yüz elli bin konuttan üç yüz elli tanesi İskenderun'a tahsis edildi ve dağıtıldı. Bunlardan takip edebildiğim kadarıyla e, örneğin e, gençler için yetmiş tane e, daire verildi, tahsis edildi. E, yanlış hatırlamıyorsam iki bin üç bin tane de müracaat vardı konut için.
sekiz bin yedi yüz.
sekiz bin yedi yüz mü? Tam anımsamıyorum.
Hemen rakamları söyleyeyim. Bilim. Bilim.
Neyse Sayın Vekilim, sorumu tamam e, aklımda demek ki yanlış kalmış.
İstatistik. İstatistik efendim, istatistik. Hemen istatistiklere bakıyoruz.
Yani sekiz bin genç müracaat etmiş değil mi?
Kaç? Kaç? Hayır, sekiz bin genç değil.
Ben genç olarak söyledim Sayın Vekilim.
Onu genç yaşlı diye tasnif edemiyoruz ki ya.
Şimdi genç grubu vardı. yetmiş tanesi genç grubu. yetmiş tanesi emekli grubu.
İskenderun konut sayısı üç yüz elli, pardon dokuz bin yüz doksan iki.
Doğru. Toplam müracaat.
Evet, evet.
Ben bunların içerisinde bin küsür tane, şey iki bin küsür tanesinin genç olduğunu anımsıyorum.
Bilmiyorum, yalan söylemiyorum.
Genç müracaat. Ha. Şimdi Sayın Vekilim, e, şimdi bildiğiniz gibi ikinci etap TOKİ konutlarında yaklaşık dört yüz seksen tane bir konut yapılacaktı.
O orada yok. Evet.
Onların ihalesi kaldı.
Müteahhit gitti. Önümüzdeki günlerde çıkacak ihalesi.
Ha, o önümüzdeki günlerde.
O hariç, o hariç üç yüz elli konut.
Ben e, diğer esas soruma geleceğim. İkinci parti iki yüz elli bin konutta İskenderun için e, ne müjdeniz olabilir? Yani üç yüz ellinin üç bin falan olabilir mi?
Evet. Şimdi
Çünkü çok e, kötü cevaplar geliyor bana şeyle ilgili.
konut arsa üzerine yapılır.
Konut sıkıntısı.
Arsalar da arsalar da TOKİ'nin üretebildiği arsalar belli. TOKİ hazine taşınmazlarını ancak alıp milli emlak arazilerini alıp üretebiliyor. Bizim şu anda İskenderun sınırları içerisinde bir tek Cebike'de yerimiz var. Bunun yüz yirmi beş dönümüne biz hastane olarak aldık. Geri kalan e, hazine taşınmazları da küçük küçük parseller halinde dağınık. İşte İskenderun Belediye'miz yaptığı planla onları tevhid edip bütünlüklü bir hale getirecek. Oraya inşallah üç yüz elli konutu sığdırmaya çalışacağız. Devamında ise hastanenin de olduğu Cebike'de tescil dışı alanlar var.
Evet. Evet.
O tescil dışı alanları ormanla sınırda, tescil dışı alanları eğer TOKİ Milli Emlak'la beraber konut arazisi olarak kullanabilecek bir kıvama getirebilirse, çünkü engebeli bir arazi, orada konut üretebiliriz. Değilse üretemeyiz. Değilse Milli Emlak arazilerinin olduğu yerlere yöneleceğiz. O da sınırlı sayıda yani.
E, son sorum da sizin şahsınızla ilgili siyasi sorabilir miyim?
Tabii.
E, önümüzdeki seçimlerde aday mısınız?
Bütün milletvekilleri adaylık müracaatı yapar AK Parti'de. Teamül budur.
Evet. Evet. Siz
Ama kimin aday olup olmayacağına genel merkezimiz bugüne kadar hep hep nasıl karar verdiyse genel merkezimiz karar verecektir.
siz siya- devam ediyorsunuz, değil mi?
Asıl olan şey benim aday olup tekrar adaylık başvurusu yapıp aday olmam değil. Asıl olan şey İskenderun'a hizmet edecek bir AK Partili her zaman bulunur.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Sağ olun.
Ben olayım, başka bir kardeşimiz, arkadaşımız olsun.
Teşekkür ederim.
Biz nasıl başka bir arkadaşımızın, abimizin yerine gelip devam ettiysek, bizden sonra da kardeşlerimiz gelir bu hizmetlerin en güzelini yaparlar. Hiç merak etmeyin.
Sağ olun.
Kimin aday olacağına tabii ki hepimizin gönlünde bir aslan yatar. Tabii ki İskenderun ahalisi, Hataylılar karar verecektir eyvallah, ama genel merkez her zaman Hataylıların önüne e, ben efendime söyleyeyim bu kardeşimizi uygun gördüm diye nasıl yapıyor onu? Biz demokrat bir partiyiz. Efendim temayüller yapılıyor, e, tabanla görüşülüyor, anketler yapılıyor. Bütün bunların sonunda genel merkez bir karara varıyor, listeyi o şekilde oluşturuyor. Biz inşallah yine bu dönemde iki bin yirmi üçte ciddi bir listeyle Hatay'ın genelinde inşallah iddiamızı daha da büyütecek bir aday listesiyle AK Parti halkın, hemşehrilerimizin huzuruna çıkacaktır. Bundan kimsenin endişesi olmasın.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun.